Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu bizim ilk YouTube vlogumuz ve heyecanlıyız. Evet, videomuzda çocuklarımla tohum ekiyorum.
Evet, sen temiz kızsın.
Ektiğimiz tohumların olup olmadığını merak ediyorsanız sonraki videolar için kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz.
Evet, tohumlarımızı Merhabalar, burada tohum ekeceğiz. Onun için öncelikle toprağı suluyoruz kızlarımla beraber. Arya'cığım merhaba demek ister misin?
Böyle.
Ne yapıyoruz Arya? Evet. Ama öncelikle toprağı iyice nemlendirmemiz gerekiyor. Aylin sen ne yapıyorsun kuzum? Toprağı mı açıyorsun? Kolay gelsin. Evet Arya'cığım sen hangisini ekeceksin?
Alalım salatalık.
Salatalık. Ben maydanoz, nane. Aylin sen?
Bana bakara.
Patates mi?
Ay bakara.
Makarna. Makarna ekilir miymiş? He. Bir tane de son kalan tohumun ismi de hıyar. Aylin hıyar ekmek ister misin? Tamam. Hadi burayı iyice eşelim.
Ben bir sürü tohum topladım. Ben bir sürü toprak topladım. Hadi.
Bir sürü toprak mı topladın?
Toprak değil.
Arya.
Ben yıkayayım.
Hadi tut. İçinden hıyar al bakalım. Hıyar tohumunu. Tohum al ekelim Arya.
Ben ellerimi yıkayayım.
Şöyle biraz açalım ellerimiz.
Ana!
Ellerimiz pislenmek zorunda kalacak Arya'cığım. Çünkü ekme işlemini yapıyoruz. Ellerim bırak çamur olsun kuzum.
Tamam.
Biraz kenara gidebilir misin?
Hıyar. Bana ver hıyar.
Al.
Anne ben de yapacağım.
Ay sen de git yap hadi.
Hıyar.
Şöyle ekelim.
Ben de ben
Sen de ek kuzum.
Ben biraz
Oraya değiş. Hayır hayır. Karıştırma olayını sonra yapacağız. İçinden al ayrı ekiyor.
Aylin yeme ya.
Sen şu tarafa geç, orayı yapayım hala.
Anne ben de yuvarlayayım.
Sen yuvarlayacak mısın? Sevgili sanal arkadaşlarımız, bunun adı hıyar. Şu an hıyar ekeceğiz.
Cucumber, right?
Cucumber.
Mm-hmm.
And do you wanna add some cucumber seed? Take some. Take one. Take it. Take it. Just one. One. Okay. Üzerini kapatabiliriz şu an.
Ben yaptım.
Burası pembe yol olsun. Olur mu kızlar?
Ama ben
Tamam, hadi al. Elinle al. Hayır, buradan alıyoruz Aylin'ciğim. Elinle al kuzum bir tane. Şöyle al. Hı, al koy içine. Tamam. Arya'cığım sen de almak ister misin?
Evet.
Hadi al. Hı. Hepsini bir bölgeye koyma. Hepsi dolu dolu çıkar. Evet, şunu da ekleyelim kızlar. Çok mu koyduk acaba? Yeter mi bu kadar babası? Şunlara da diğerini ekleriz bence.
Aa,
Bunu kapatalım.
İstersen biraz ekleyin.
He? Biraz ekleyelim mi?
Hı.
Tamam. Arya'cığım üzerini kapat onu.
Çık.
Aylin sen de kapat üzerini.
Kapattım.
Tamam. Çok fazla çamur oldu. İnşallah tutar. Hiçbiri gözükmesin, tamam mı kızlar? Arya'cığım kazıma. Kapatıyorsun. Hiçbiri gözükmeyecek, tamam mı? Tamam. Şimdi bu